Üniversiteler bilim ihraç ediyor. Ege Üniversitesi akademisyenleri Azerbaycan'da ziraat mühendisliği alanında eğitim vermeye başladı. Çift diploma programı kapsamında mühendislik ve sağlık eğitimi alanında da işbirliğine gidilecek.
Ege Üniversitesi kurumsal tam akreditasyon belgesi alan ilk devlet üniversitesi. Araştırma Üniversitesi unvanı da olan Ege, bu özellikleri sayesinde yurt dışındaki üniversitelerin ilgi odağı haline geldi. Azerbaycan Tarım Devlet Üniversitesi, Ege Üniversitesi ile bir protokol imzaladı. Protokol gereğince Ege Üniversitesi'nden akademisyenler Azerbaycan'da eğitim vermeye başladı.
Bir ilk bu. Ege Üniversitesi öğretim üyeleri bir başka ülkeye giderek kendi eğitim öğretim programlarını o ülkenin gençlerine vermektedirler. Bu aslında tam anlamıyla bir bilim ihracatı. Çünkü Azerbaycan'ın tarım alanında geleceği olan gençleri yetiştirmek üzere bilim transfer ediyoruz Azerbaycan'a.
İşbirliği sayesinde öğrenciler çift diploma sahibi olacak.
Proje Ziraat Fakültesi ile başladı. Sırada ise Ege Üniversitesi'ndeki mühendislik fakültelerinden ve tıp fakültesinden bilim ihracatı var.
Talep çok ama sadece tarım alanında değil, sağlık alanında, eczacılık, diş hekimliği, tıp, mühendislik alanında da bu tür ikili diploma programlarına ilgi var.
Çift diploma programına Türkçenin konuşulduğu tüm ülkelerden talep var.